Nerede? Ha.
Burada.
Lala'nın bu ne?
Dut.
Göster bakayım. Göster onu. Ee, muhterem seyirciler.
Sen peki az önce buna ne dedin?
Buna ne diyor? Ne bu?
Ama amca ben sana başta dut demiştim. Hayır demiştin.
E zaten dut değil o.
Ne?
Hala dut değil o.
Böğürtlen mi?
Ah, <laughs> hadi bakalım sallayın. Bakayım kim bilecek. Böğürtlen dedi. Muhterem seyirciler, e, delikanlı da onun bir böğürtlen olabileceğini düşündü. Hala doğru cevabı bulamadılar. Bakayım kim bulacak.
Beyaz dut. Yo değil.
Beyaz dut dedi. Gene bilemedi.
Yeşil dut.
Yeşil dut da dedi. Gene bilemedi. Bakayım kim bilecek bunun adını.
Meyve mi amca?
Meyve mi diye bana soruyor. Bir ipucu vereyim ben onlara.
Ver.
Evet, o bir meyve.
Tamam. Rengi ne?
E, bir meyve.
<laughs> Kırmızı.
Rengi ne diyor? Gözünde renk körlüğü mü var sende? Göremiyor musun?
Rengi yeşil mi?
Ne renk olduğunu göremiyor musun?
Hayır yeşil. Büyüyünce de mi yeşil oluyor?
He.
He.
Mercimek.
Mercimek diyor.
<laughs>
Çok komik.
Değil mi?
Gülüm. Burada gülebilirsiniz. Bunu ıspanak diyor.
Ispanak. <laughs>
Bunun ne olduğunu bilemiyorlar.
Brokoli.
Aa, brokoliye benziyor. Şu hali benziyor.
Evet.
Yani doğru bir atma. İyi.
Ne amca peki?
İsabetli bir atma.
Marul.
Aa, yani bunu hiç görmemişler.
Ne?
Görmedikleri anlaşılıyor. Bu bir asma.
Ha.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan.
Hiç duymadım.
Peki bir dakika.
Ben kaçar arkadaş.
Ağacın adı asma, meyvesinin adı ne?
He.
Nereye gittin sen? Hala bunun ne olduğunu bulmadan nereye gittin?
Dut meyvesi.
Üzüm o.
Aa!
Evet.
Ya amca ben sana üzüm dedim, hayır dedin.
Üzüm mü?
Atma kafadan, hiçbir zaman demedin.
Bu nasıl üzüm amca ya?
Üzüm o. Bu da asma işte, bu da yaprak. Yaprak sarması yaptığımız yaprak.
Ya evet, hiç duda benzemiyor üzüm.
Hani daha dün yaprak sarmasını konuşmuyor muyduk?
Evet.
Ne alaka?
Yani buna her şeyi söylediler.
Aa bu yaprak sarması mı yani?
O yaprak sarmasının yaprağı o işte. Bunun yaprağından sarılıyor.
Oha.
O zaman ben bunu yiyeyim.
Yani ağacın adı asma. Asma.
Hı.
Meyvesinin adı üzüm. Yaprağı da sarma yapılan yaprak.
Üzüm sarması.
Evet.
Arkadaşlar yedim bunu.
Ama ismini bilemedin arkadaşları. <laughs>
Ispanak.